Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği kitap fuarı iki yıllık hasretin ardından kitap severlerle bir araya geliyor. Fuar dokuz gün boyunca sürecek, sabah on buçukta açılacak ve akşam da yirmi birde dokuzda yani akşam dokuzda kapanacak. Geçtiğimiz yıllarda kitap fuarımızı ve büyük organizasyonlarımızı Intertex'te düzenliyorduk biliyorsunuz. Fakat orası aşırı kar yağışı sebebiyle çatısı çöktü ve kullanılmaz hale geldi. Daha sonra biz onu teknik bir inceleme yaptırdık. Gelen raporda da oranın bundan sonra kullanılamayacağı belirtildiği için biz bu sene ve e, bir dahaki sene de burada yapabiliriz belki. E, Kocaeli Kongre Merkezi'nde e, yapacağız. Fuarımızda bizlere üç yüz on beş yayın evinin açacağı standlarda milyonlarca insan, milyonlarca kitap karşılayacak. kırk tane sahaf bizi geçmişin tozlu raflarında dolaştıracak inşallah. Fuara ayrı bir hava katacağına inandığımız çadırlarda yetmiş sivil toplum kuruluşumuz da yerini alacak. üç yüz seksen yazarın katılacağı, yüz yirmi üç söyleşi ve beş yüz elli imza programının yer aldığı altı yüz yetmiş üç tane etkinlik düzenlenecek. Bu sayının daha da artmasını bekliyoruz. Kitap fuarına uzanan yolda artık bir gelenek haline gelen açık havada sinema keyfi yarın akşam yaşanacak. Etkinliğimiz on bir Mayıs Çarşamba akşamı yirmi otuzda Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Kampüsü'nde olacak. Yeşilçam'ın en sevilen klasiklerinden olan Tarık Akanlı, Emel Sayınlı, Kemal Sunallı Mavi Boncuk filminin gösterimi yapılacak. Geçmiş yıllarda olduğu gibi yine film gösteriminde öğrencilerimize çeşitli ikramlarda bulunacağız. Kitap fuarımızı her yıl farklı bir tema altında düzenliyoruz. Önceki yıllarda bildiğiniz üzere ortak geçmiş, ortak gelecek, kitap ve medeniyet, çocuk edebiyatı, hikaye ve roman gibi temalarla fuarlarımızı yapmıştık. on ikinci Kocaeli Kitap Fuarımızın ana temasını ise edebiyatın temel taşlarından biri olan, gönlümüze ve ruhumuza hitap eden şiir olarak belirledik.
Çok geniş bir katılımcı kitlesine sahip olan Kocaeli Kitap Fuarı'nda bu yıl ağırlıklı olarak şiirin edebiyat hayatımıza katkıları ele alınacak ve tanınmış şairlerimiz yer alacak. on ikinci Kocaeli Kitap Fuarı'nın bu yılki onur konuğu Nurullah Genç olarak belirlendi. Sanat, edebiyat ve fotoğraf sanatı dalında çok sayıda esere ve sayısız ödüle sahip olan Profesör Doktor Nurullah Genç, sanatın farklı alanlarına önemli katkılar sundu. Nurullah Genç, on beş Mayıs Pazar günü saat on altıda Selim Sırrı Paşa Salonu'ndaki Sanat ve Hayat konulu söyleşisinde Kocaelilerle bir araya gelecek ve kitaplarını imzalayacak. Fuar öncesinde Kocaelilerin dört gözle beklediği, artık adı fuarla beraber anılan bir klasik daha iki yıllık hasretin ardından geri dönecek. on üç Mayıs Cuma sabahı Cumhuriyet Bulvarı'nda ağaçlar tekrar kitap açacak. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'ın katılımıyla saat yedi buçukta başlayacak etkinliğimizde tarihi çınar ağaçlarına beş bin adet kitap asılacak. Başkanımızla beraber okula giden öğrencilerimiz, işe giden esnaflarımız, vatandaşlarımız, kitap severler hep birlikte ağaçlardan kitap toplayacağız inşallah. Bu yıl önceki yıllardan farklı olarak Kocaeli Kitap Fuarı için özel bir açılış gecesi düzenledik. on üç Mayıs Cuma akşamı Kongre Merkezimizde saat yirmi otuzda açılış özel programı düzenleyeceğiz. Burada Şairler Sultanı Necip Fazıl Kısakürek eserleriyle anılacak. Bu özel gecede İbrahim Sadri, Üstadın en sevilen şiirlerine kendine has yorumuyla seslendirecek. Müzisyen Yücel Arzen ise Kısakürek'in şiirlerinden bestelediği altı şarkısını seslendireceği bir mini konser verecek. Kocaeli Kitap Fuarımızın onur konuğu Nurullah Genç de o gece bizimle orada bir arada olacak. Kitap fuarımızın ana teması şiir olunca şiire özgü ayrı bir program da organize ettik. yirmi bir Mayıs Cumartesi gecesi, yani fuarın son gecesinde şiir severlerle ateş başında buluşacağız inşallah. Kongre merkezinde yirmi otuzda açık havada düzenlenecek Şiirden Şehirler etkinliğimizde şairlerimiz Mustafa Akar, Nurettin Durman, Tuğba Kaplan ve Ali Emre tanınmış sunucu Nur Haktan'ın sunumuyla en güzel şiirlerini ateş başında bizlerle paylaşacak. Çok teşekkür ediyorum.
dokuz gün sürecek bu programlar dolayısıyla da kendilerine hem başarı hem kolaylıklar diliyorum.